Şimdi meclise gideceğiz. Mecliste muhalefetle iktidar karşı karşıya geldi. Bu sefer konu şehir hastaneleri.
Hortumlama sistemidir. Gelecek nesillerin de üzerinde veballeriniz var.
Şehir hastaneleri tukaka yapmanızı yazıklar olsun. Hasta bakan her doktor 2002 yılı öncesini bilmeli.
Sen cerrahsın, bak ben de cerrahım. Dakikaların önemi var. Ben doktor arkadaşlarım diyor ki ben acile gidene kadar 20 dakika sürüyor. Hasta ölüyor diyor, ölüyor.
Bu kez iktidar ve muhalefetin doktor vekilleri birbirine girdi. Konu kamu özel ortaklığı ile yapılan devasa şehir hastaneleri. Muhalefet tüm dünya deneyip vazgeçerken neden siz uyguluyorsunuz diye sordu. Meclis gerildi.
Getirdiğiniz bu sistemi harika bir modelmiş gibi bize dayattınız ve şimdi ayağımıza prangayı vurdunuz.
Hangi ülkede var böyle bir imkan?
Neden 25 yıl ödeme yapıyorsunuz? Yazık değil mi çoluk çocuğa? Zaten doğru bir yatırım modeli olmuş olsaydı Sağlık Bakanı tutup efendim bu finansman modelinde ayrı bir yükü var. O yüzden biz vazgeçtik, genel bütçeden yapacağız diyor. Hangisi doğru?
Şehir hastaneleri bizim baş tacımızdır. Biz onları evet o gün için kamu özel ortaklığı ön plandaydı. Bugün itibariyle de kamu özel ortaklığını bir tarafa bıraktık.
AK Partili İsmail Tamer 2002 öncesini hatırlatarak savundu şehir hastanelerini, yatak sayısı arttı dedi. CHP'li Fikret Şahin şehir hastanelerine ödenen kira üzerinden yatak hesabı yaptı. Yine rakamlar havada uçuştu.
Doktor olarak ben size bir şey diyemiyorum. Ben bir yatakta iki kişi yatırdığımı çok iyi hatırlıyorum değerli arkadaşlar. Cerrah olarak çalıştığım dönemde
Ben hiçbir zaman özel hastane patronu olmadığım için İsmail Bey gibi konuşamayacağım. Kendisi özel hastane patronu olduğu için böyle konuşuyor tabii ki. Mecbur olduğundan dolayı.
bugün şehir hastaneleri nitelikli yataklar haline geldi. Yaklaşık 18 bin tane nitelikli yatak.
Siz vatandaşı burada kandırıyorsunuz. Tam 55 tane 500 yataklı devlet hastanesi parasını 3 yıllık kiralarak verdiniz. Eğer ki bu kira yerine siz devlet hastanesi yapmış olsaydınız 27.750 tane yatağınız olurdu. Siz hesap falan bilmiyorsunuz.
CHP'nin hesabını Erdoğan'ın hayaliyle savundu AK Parti.
Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hayalim dediği, aşkım dediği hastaneleri hizmete soktuk.
3700 yataklı hastane olur mu ya? 3700 yataklı hastane. İnsanlar birbirini bulamıyor. Hastanede konum atıyorlar birbirlerine.
Tatil öncesi Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon hiç düşmedi.
Evet, şimdi